Geçenlerde 10-12 tane liseli genç kardeşim geldiler. Böyle namaz kıldık beraber. İlk defa namaz kılıyor gibilerdi. Ben de onlara dedim ki biz dedim insanlara namaz kıl demeyiz. İlginç değil mi? Mesela sigara içen birisine sigara içme dediğin zaman tesir eder mi? Etmez. Birisine de namaz kıl dediğin zaman senin zorunla bunu yapmaz. Biz burada namazı neden kılmamız gerektiğini, nasıl bir zata namaz kılmamız gerektiğini anlatıyoruz. Bu etki ediyor dedim. Gençler böyle etkilendiler elhamdülillah. Hala namazlarını kılıyorlar. Onlara bir örnek verdim. Dedim ki ne kadar ilginç arkadaşlar değil mi? İnsanlar sabah rızık için uyanıyorlar ama rızkı veren için uyanmıyorlar. Evet abi falan dediler. Ne kadar ilginç değil mi? Babası Umre'den, hacdan geliyor. Onu karşılamaya havaalanına gitmiyor. Bir tane futbolcu geliyor, Icardi geliyor, onu havaalanında karşılamaya gidiyorlar. Taraftarlar binlerce kişi. Adam senin dininden değil, senin takımını tuttuğu falan yok. Parasını alacak gidecek. Belki günahlarda harcayacak. Paran gidiyor, enerjin gidiyor, mutluluğun gidiyor, stres oluyorsun. Şu gayretlerimizi işe yaramayan dünya için harcamak yerine dünyada da ahirette de saadete vesile olacak namaz gibi aracılarla Rabbimize yöneltsek ne kadar kazanacağız değil mi? Rabbim dünya ahiret saadeti nasip eylesin. Bunu da yakalayabilmek için bize feraset ve akıl versin.